Sevdim seni Mahmuduma canan diye sevdim. Bir ben Leylanem sana hayran diye sevdim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Keçiören vlogu çekiyoruz. Keçiören'de maçımız var. Ankara'ya gidiyoruz. Şu an yoldayız. Tahmini 2 saatlik bir süremiz var. 2 saat, 2 saat 15 dakikaya otelde oluruz. Size maç vlogunda böyle her hafta vlog atacağız. Maç vlogunda neler yapıyoruz? Nasıl yolculuk yapıyoruz? İşte nerede yemek yiyoruz? Ne yemekleri yiyoruz? Nerede mola veriyoruz? Molalarda neler yapıyoruz? Yolda nasıl zaman geçiriyoruz? Otelde ne zaman kamp vlogu tarzında olacak. Bunların hepsini size göstereceğiz. Bugün ilk bir başlangıç yapıyoruz. Yanımda Kerem var. Kerem de kendini tanıtsın.
Merhaba, ben Kerem.
Özel biriyim, doğrudur.
Eskişehir Basket'te oynuyorum. Bakalım nasıl olacak vlog. Ömer girelim dedi, yapalım dedi. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkar.
Şimdilik Kerem'le ikimiz bir kendimizi tanıttık. Ben de Ömer Yavaş.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Çoğunlukla mikrofon ve kamera karşısında ben olacağım. Hepinizi çok seviyorum şimdiden. Bu atılımla da milletimize ve vatanımıza hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, karşınızda yine ben. Şimdi Furkan'ı tanıyacağız. Yavaş yavaş da takım arkadaşlarımızı tanımaya devam edeceğiz. İlk başta Furkan'la başlıyoruz. Evet Furkan, söz sende.
Merhabalar. <laughs> Ben Furkan Özkan. Gaziantep'liyim. 1,5 aydır Eskişehir'deyiz. Eskişehir.
Gaziantep'in en meşhur yemeği.
Yani yuvalama diyeyim bilmeyenlerden. Yani belki bilmeyenler vardır yuvalamayı. Yuvalama güzeldir. Onun dışında Eskişehir de güzel ama yemek olarak daha bir şeyini göremedik.
Anladım. Teşekkürler. Şimdi de kaptana geçiyoruz. Kapo, nerelisin?
Eskişehirliyim.
Eskişehir'in en ve en güzide yemeği.
Çiğ börek diyorlar ama.
Çiğ börek. Yaş kaçtı Kapo?
Yaş 34.
İsim neydi?
Tek isim sahibiyim Altan.
Tolga Kanmaz.
Teşekkürler Kapo.
Güzide yemeği ama. İsim neydi?
İsim neydi? Tek isim sahibim Altan. Evet. Şimdi de Furkan'dayız.
Antep değil, Gaziantep.
Gaziantep, tamam.
Furkan'a bir daha geldi.
Ahmet Çakar bakalım o görüntüde ne diyecek? Ben
Hadi başla.
Oha be kardeşim.
Evet, şimdi de Hüseyin'deyiz. Hüseyin, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Hüseyin Emre Yılmaz. Gaziantep'liyim.
Gaziantep'in en meşhur yemeği.
Ama az önce sordum bunu.
Bir daha, bir daha.
Kanka.
Başka bir şey söylesen de.
Biz yani ne bileyim yuvalama var. Kebap zaten Allah'ın emri. Başka ne olabilir? Furkan'cığım yardımcı olur musun kardeşim?
Baklava nasıl?
Kanka baklava, katmer zaten süper.
Patlıcan kebabı. Patlıcan.
Ya bu kebap çeşitleri Güneydoğu'da genelde güzel yapılıyor zaten.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tatlı olarak soruyorsun zannedersem.
Evet.
Havuç dilimi çekti şu an canım. Havuç dilimi falan bayağı sağlam yani.
Çok iyi.
Tavsiye ederiz, bekleriz.
Teşekkürler. Evet, şimdi de Murat'a geçiyoruz. Murat. Murat nerelisin?
İzmitliyim.
İzmit'in en güzide yemeği.
Pişmaniye.
Pişmaniye. Evet Murat, biraz kendini tanıtır mısın bize?
İsmim Murat Kan. Yarışmaya İzmit'ten katılıyorum. Bu kadar.
Bu kadar. <laughs> Takım isim sahibim Altan. Teşekkür ederim. Şimdi de
Oğlum hayır lan, bunu mu paylaşacağız oğlum?
evet. Emirhan Tohum'dayız. Emirhan takımımızın gençlerinden. Emirhan'ı çok seviyoruz. Mankenlikle uğraşıyor. Şöyle oturayım ben de. Emirhan'cığım manken ve ayrı zamanda modeli ayrı çiziyorum. Emirhan nerelisin?
Aslen Hataylıyım ben ama yarışmamıza İstanbul'dan katılıyorum.
Yorum katma diyorum sana bak. Beni deli etme, yorum katma.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
Nerelisin Emirhan?
Hataylıyım.
Hataylısın, çok güzel. Hatay'ın en meşhur yemeği.
Et yemekleri güzeldir. Ondan sonra tatlısı vardır. Künefe. Gaziantep'in değildir, Hatay'ındır.
Bu arada Antep'e bir diss geldi.
Oğlum biz künefe demedik ki, katmer dedik.
Ayda.
Tamam, ben genel olarak diyorum.
Anladım, anladım. Tamamdır. Teşekkür ediyoruz yine. Evet, şimdi takımımızın bir diğer genci Erdem'leyiz. Erdem'in takma ismi de Erdemcan. Bir de Zentorno Erdem diyorum ben genelde ona. Çok hızlı.
Que eu tô morrendo de calor. Chota tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me
Erdem, sendeyiz. Kendini biraz tanıt bakalım.
Ne diyeyim ki ben sana?
Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Erdem nerelisin? Nerelisin? Nerelisin?
Eskişehirliyim.
Eskişehir'in en meşhur yemeği. Kaptana sorduk, çiğ köfte dedi ama.
Çiğ köfte mi dedi?
Çiğ börek dedi, özür dilerim.
Çiğ börek ve balaban köfte.
Balaban köfteyi severiz. Balaban köfteyi severiz. O iyidir. Onun haricinde dövmem var. Evet, bu dövmeyi şuradan ucundan göstermek istiyorum sadece. Dövmesi çok iyi. Buradan poposuna kadar iniyor.
Tamamdır. Erdemlik bu kadar. Erdem çok iyi bir insan. Temiz kalpli. Eskişehir'in hızlılarından, derinlerinden diyebiliriz. Bu o kadar yani. Şimdi Osman Gültekin'e geçiyoruz. Osman Aydın'dayız. Osman Aydın nerelisin?
Sakarya.
Sakarya'nın en meşhur yemeği.
Islama köfte.
Islama köfte. Severiz, severiz. Islama köfte. Hangi pozisyonda oynuyordun?
1 numara.
Kaç doğumlusun?
2005.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 2000 kaç senedir Eskişehir'deyiz hocam?
Bu dördüncü senem buradaki.
Dördüncü senen. Bir de bir şey daha merak ediyorum. Okuyorsun diye biliyorum.
Aynen.
Hangi bölümdesin?
ESTÜ'de antrenörlük okuyorum.
Çok iyi. Geleceğin Obradovic'e yetişiyor ha?
İnşallah.
İnşallah diyoruz. Osman'ı da es geçtik şimdi. <laughs> Ve takımımızın en genci Kıvanç Tatlıtuğ. Kıvanç Tatlıtuğ. Evet. İsim?
Kayra ben.
Kayra. Evet. Kaç yaşındayız Kayra?
17 oldum ya.
17. Kaçlı oluyordun?
2008.
2008. Ne işle uğraşıyoruz hocam? Neyciyiz? Ne yapıyoruz? Okuyor muyuz? Ediyor muyuz?
Bir yandan okuyoruz, bir yandan basketbol.
Duyumlara göre okula gitmediğini söyleniyor. Okula çok uğramadığını söyleniyor. Takım bundan dolayı da şikayetçi.
Maalesef abi, antrenmanlarla çok denk geliyor. Gidemiyorum.
Evet, şimdi Cantu abideyiz. Biraz sessiz konuşmak zorundayım. Staff tarafına geldik. Cantu abideyiz. Cantu abiyi tanıyalım.
İsmim Cantu.
Yaş kaç Cantu abi?
35 yaşındayım.
Yaş 35. Tehlikeli yaşlar.
Yolun yarısı dedik.
Evet, evet. Cantu abi takımımızın idari menajeri bu arada. Aynı zamanda da okulumuzda
eğitim koordinatörüyüm okulun.
Eğitim koordinatörü. İki iş zor olmuyor mu Cantu Bey?
İki iş zor ama 3, 4, 5 iş daha kolay. Kral.
Daha kolay.
Keyfimiz.
Cantu abi nerelisin?
Eskişehirliyiz.
Eskişehir'in en güzide yemeği.
Eskişehir'in en güzide yemeği diye bir şey yok. Öyle bir yemek yok.
Yok mu? Balaban köfteyle çiğ börek geldi.
Severiz. Çiğ böreği sadece turistler yer Eskişehir'de. Ama onun dışında...
Bu porsuk çayı hakkında ne düşünüyorsun abi?
Porsuk çayı şehrimizin güzide nehirlerinden Aynen öyle.
birisi. Abi çok dolandırıyorlarmış orada kayık ayağına.
Kayık ayağına. <laughs> Venedik vari o böyle şeyler oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ediyorum Ömerciğim.
Rica ederim abi. Öncelikle Sercan abi merhaba.
Merhaba.
Bugün Sercan abiyi tanıyoruz. Sercan abi nerelisin abi?
İzmitliyim.
İzmit'in en güzel yemeği.
En güzel yemeği. Oğlum yemek konusunda da ben <laughs> rezaletim ya. Yemek konusu olmaz.
Abi tatlı da olur.
Tatlı matlı. Bende hiçbir şey yok oğlum bunlar ya. Pişmaniye var bizde.
Pişmaniye abi zordur bu arada. Yaş kaç abi?
31.
31 çok iyi yaş abi. Burada sıcıları yorumlara patlatın.
Duruma göre.
Evet abi. Nerelisin aslen? Kocaeli, İzmit mi?
İzmit'te doğdum.
Aynen.
Gürcüyüm aslen.
Gürcü.
Evet. Çorba içer kürdan takarız biz.
Buradan. Hayda, atasözü geldi. Abi başka bahsetmek istediğin, anlatmak istediğin bir şey?
Yok, teşekkür ederim ya.
Sercan abi de böyle tanımış olduk. Şimdi Hünkar abiye geçiyoruz. Hünkar abi de diğer yardımcı antrenörümüz. Evet Hünkar abi, sendeyiz.
Pardon bir dakika. Merhabalar.
Yemek sor, yemek sor ona.
Hünkar abi nerelisin abi öncelikle?
Aslen Tokat.
Aslen Tokat. Tokat'ın en meşhur yemeği abi.
Tokat'ın en meşhur yemeği Tokat kebabı, sarma.
Sarma.
Bunlar
İddialı geldi abi.
Tabii.
Tarif vermesi lazım.
Tabii. Tarifi vermem. Eve gelirseniz yaparız bir ara. Yeriz beraber.
Abi milyonları eve çağıramayız ama önerebileceğim bir dükkan olur.
Bizim gönlümüz büyük kardeşim. Herkesi çağırırız, problem.
Eyvallah abi, eyvallah. Abi yaş kaçtı?
Yaş 28 diyelim.
28 iyi yaş bu arada.
Sağ olasın. Eyvallah.
Abi gençlere önerebileceğin bir anlamlı söz var mı? Yani onları teşvik edebilecek, hayata bağlayabilecek bir söz.
Ben anlamlı sözlerimi genelde edit toplantısına saklıyorum. Orada size paylaşacağım. O günden bir kesit bırakırız size. Olabilir mi?
Teşekkürler abi. Başka söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Saygıya saygı, cansınız.
<laughs> Eyvallah abi. Turgay abi merhaba abi.
Merhaba.
Abi nerelisin?
Sivaslıyım aslen.
Sivas'ın en meşhur yemeği abi.
Islama köfte.
Başka var mı abi?
Yani keşkek falan da bence güzel yani. O da o yöreye ait ama ıslama köfte bilinen, en bilinen ıslama köfte.
Abi takımdaki görev hakkında bir şey söyleyebilir misin? Görevin hakkında. İzleyiciler seni nasıl bilsin abi? Nasıl diye tanısınlar?
Yani takımın abisi, işte herkese yardım etmeye çalışan biri olarak. Genel menajerin hani benim için anlamı karşılığı bu birazcık.
Öyle mi diyorsun? Ha. Anladım abi. Teşekkürler. Var mı abi söylemek istediğin bir şey, anlatmak istediğin?
Anlatmak istediğim hiçbir şey yok.
<laughs> Teşekkürler abi. Şimdi takımımızın baş antrenörü Enes abiyle birlikteyiz. Enes abi nerelisin?
Ben İzmitliyim.
Abi İzmit'in sorusunu sorduk ama yine de sana da soralım. İzmit'in en meşhur yemeği.
İzmit'in meşhur bir yemeği yok. Herkes pişmaniye der. Nasıl Eskişehirliler çiğ böreği çok benimsemiyorsa biz de pişmaniyeyi çok benimsemiyoruz aslında. Ama yiyoruz.
Biliyorum.
Yeriz yani.
Evet abi, söylemek istediğim başka böyle insanlara tanıtmak için de olur.
İnsanlar kentimle ilgili mi konuş?
Abi kentinle ilgili olur. Eskişehir hakkında biraz bilgi verirsen aslında.
Ya Eskişehir nasıl bir yer desem, ben Eskişehir'de basketbol oynadığım dönemde aslında daha keyif alıyordum yaşantı olarak ama yaşımız da 31 olunca artık üniversitelerin bu kadar çok olduğu bir kentte biz yaşlılar biraz daha böyle eğlenemiyoruz diyelim. Üniversite kenti, biz porsuk çayına gidiyoruz, kahve içiyoruz, çay içiyoruz. Sonra evimize gidiyoruz, antrenmanımıza geliyoruz. Bizim için hayat bundan ibaret şu an. Eskişehir'i seviyoruz ama güzel bir kent, güzide bir
Çok teşekkürler abi. Çok sağ ol. Hocamla da bir yapalım. Otur yanına.
Oturdun mu? Biraz ileriden al o zaman, ben de çekeyim. Şimdi şu an çekiyor değil mi? Şimdi kanalımızda büyük bir emek sarf eden hem editör hem kameramanlık yapan Yavuz'la birlikteyiz. Yavuz nerelisin?
Bursa.
Bursa'nın en meşhur yemeği.
İskender'dir abi.
İskender'dir.
İskender yanına süt helvası.
Süt helvası çok severiz bu arada. Ben de Bursalıyım. İskender ve süt helvasına bayılırız. Kaç yaşındasın Yavuz?
21 abi. 22'ye doğru gidiyoruz.
Çok iyi, çok iyi yaş. Tam genç yaşı, çılgınlık yaşları bunlar.
Biraz öyle abi de başımız bağlı Allah'a şükür.
Oo, ince bir tedavi geldi.
Önemli önemli.
Huhu. Yavuz'um, anlatmak istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Bu kanalı kurduk. Sen de çok yardımcı oluyorsun. Allah razı olsun. Bu kanal hakkında biraz konuşmak ister misin? Kendi hayatınla ilgili konuşmak ister misin?
Kanal hakkında konuşalım abi.
Tamam.
Güzel bir kanal. Ömer abim de çok büyük bir potansiyel. Zaten izleyen arkadaşlar da farkına varmıştır.
Teşekkür ediyorum.
Sizden tek istediğimiz güzel yorumlarınız, videomuzu beğenmeniz ve arkadaşlarınızla paylaşmanız. Eskişehir'e gelirseniz sizi misafirimiz de ederiz, videomuza konuk da ederiz.
Tabii, tabii.
Hepinize buradan selam arkadaşlar.
Şimdi bu kanalı kurduk. Bu ilk bölüm sıkıcı gelebilir insanlara. İşte nasıl anlatayım? Bunaltıcı da gelebilir, sıkıcı da gelebilir. O önemli değil. Burada birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Burada konuk olacak insanları tanıyoruz. Asıl önemli bundan sonraki videolar. Şimdi tadım videoları olacak. Mesela gittiğimiz şehirlerde, şehir dışına çıktığımızda işte diyelim Adana'ya gideceğiz. Adana kebabı yemeye çalışacağız. En iyi Adana kebabı nerede yenir? İşte buzlu süt vardı. Muzlu süt nerede yiyebiliriz? Mesela kendi aramızda Eskişehir'de yemek kapışmaları yapmayı düşünüyoruz. Bunların hepsi olacak. Yani onun için bizi beğenip abone olup desteklemeyi sakın ama sakın unutmayın. Yorumlarda neler istediğinizi belirtin ki biz de ona göre şekil alalım. Şimdilik bu kadar. Şu an yola çıktık, işte bir saat falan kaldı. Bir saat 10 dakika kaldı. İnşallah vardığımızda da orada devam edeceğiz. Güzel. Evet, merhabalar. Antrenmandan çıktık şimdi. Antrenmanı kayıt altına alamadık. Antrenmandaki olayları. Çünkü taktik idmanı falan yaptık. Yarın maçımız var. O yüzden oradan fazla görüntü alamadık. Şimdi kafe break olmadığı için sandviç dağıtıldı. Sandviç yiyoruz. Akşama da yemeğimiz var. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra toplantı. Antrenman güzel geçti. Biraz tempolu geçti. Taktiklerimi ve kendi oyunumuzun üstünden biraz da tekrar ettik. Onun haricinde söyleyecek bir şey yok. Şu an otele gidiyoruz. Dinleneceğiz. Sonra yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra da bir toplantımız var. Toplantıdan sonra işte belki yemekte biraz ufak görüntüler alırız. Oralarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Huhu.
Herkese günaydın. Ömer'in elinden alabildik makineyi sonunda. Şimdi sabah kahvaltısındayız otelimizde. Kahvaltıya doğru gidiyoruz.
Günaydın. Koç günaydın.
Günaydın abi. Ne yapıyorsun?
Hünkar hocam günaydın.
Ağzı kuvvet aldı abi.
Vlog denemelerim abi.
Tabii. Ömer'in elinden aldık sonunda. Günaydın. Hüseyin'cim. Maç sabahı. Tohmacım günaydın.
Günaydın abi.
Kayra. Günaydın. Erdem yine çok az şey almışsın kardeşim.
Yeter abi. Günaydın.
İşte kameranın gerçek sahibi.
Günaydın herkese. Maç sabahından merhabalar.
Konuşmak ister misin biraz?
Abi şu an konuşmayayım. Daha yeni uyandık. Yavuz'da Yavuz söyleyeceklerim var sana.
Benim söyleyeceğim bir şey yok maalesef. Ömer abinin konuştuğu yerde ben hiç konuşmam.
Afiyet olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Oo, Osim günaydın ya.
Karbonhidratlı gitmişiz o sine.
Osim ne yaptınız odayı gece, hallettiniz mi ya?
Hallettik abi. 12 kattayız.
Aldık duşumuzu ha.
Biz alamadık abi.
Aa.
Biz de zifiri şey yaptık ya. Anladın sen. Evet, tekrardan birlikteyiz. Dün fazla görüntü alamadık. Dün toplantı yaptık. Biraz ondan bahsedeyim. Yemek yedik. Akşam yemeği, sonra dinlenmeye geçtik. Onun haricinde bir programımız vardı. Programımızı uyguladık. Fazla görüntü alamadık çünkü biraz da dinlenme üzerine olduğu için fazla da bir şey yapamadık. Bu arada Kerem abi, şurada Kerem'i de çek. Sağlıklı yaşa.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Onun haricinde güzel bir kamp geçirdik. Şimdi maça hazırlanıyoruz. İşte müzik dinleyeceğiz. Herkes motive olmaya çalışıyor maça. Herkesin bir toteme, bir uyguladığı bir ritüeli var. Onun için fazla konuşmayacağız. İnşallah maçı kazanırız. Maça çok odaklandık hepimiz. İlk deplasman maçımız. Umarım iyi geçer. Kazanırız da. Kazanmak için de savaşacağız tabii ki de. Elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Evet, şimdi maçın oynanacağı salondayız. Oyuncularımız ısınmaya başladılar. Biz Ömer'den artık verdik kamerayı. Geliyoruz salona doğru, şu an adım adım ilerliyoruz.